Hitler'in Avusturya'yı yuttuğu 12 Mart 1938 tarihinde İngiltere'de iktidarda Neville Chamberlain vardır. Neredeyse bir yıldır Büyük Britanya Başbakanıdır. 68 yaşında, gagalı bir burna sahip, kalın bıyıklı, ince uzun bir adamdı. Her zaman giydiği kolalı sert yakalı gömleklerden çıkan cılız boynu ona yarı aç bir kaplumbağa havası veriyordu. Neredeyse yedi göbekten beri siyaset yapan bir ailenin çocuğuydu. Babası ve erkek kardeşi de yüksek görevlerde bulunmuş geçmişte. 1869 doğumlu Neville ise gençlik yıllarında siyasete pek de ilgi göstermemiş, tüccarlık yapmıştı. Artık ne olduysa olmuş kafasına tuğla mı saksı mı düşmüştür bilinmez. 1918 yılının sonlarında 49 yaşındayken siyasete atılmış ve parlamentoya seçilmişti. O zamandan beri Maliye Bakanlığı da dahil olmak üzere çeşitli bakanlık görevlerinde bulunmuş, hepsini de başarıyla yerine getirmişti. İç politikada birçok takdire şayan özelliği vardı. Ancak ciddi bir kriz döneminde dünya lideri olacak kumaşı yoktu. Dünya Savaşı'na doğru pupa yelken gidildiği bir dönemde 1939 tarihli bir İngiliz raporuna göre şöyle bir tespit vardır. Neville Chamberlain dış ilişkilerde bilgili değildir. Diplomatik bir krizde duruma hakim olmaktan uzaktır. Ne yaptığını tam olarak anlamamaktadır. Kendi yargısına, ikna ve başarma gücüne dair bir özgüveni vardır. Ancak bu da yersiz ve de gereksiz bir özelliktir. Dönemin İngiliz diplomatlarından birisi, başbakanı da oldukça yakından tanıyan William Strang'a bakılırsa Chamberlain savaştan nefret etmektedir. Savaştan kaçınmak uğruna ağır fedakarlıkları göze almaya hazırdır. Ayrıca İngiliz tarihinde olacak iş değil ama Chamberlain inanılmaz bir saflıkla Alman ve İtalyan diktatörlerin sözlerine güvenilebileceğini düşünmektedir. Bu heriflerle anlaşabilirim, uluslararası durumu daha iyiye götürebilirim zannındaydı. Halbuki uluslararası barışı tehdit edenler gene bu iki diktatördü. Bunu da görmemekte ısrar ediyordu. Chamberlain, Hitler ve Mussolini'ye ne kadar güveniyorsa Stalin ve Sovyet hükümetine o kadar güvenmiyordu. Adam gençliğinden beri iyi bir burjuva, başarılı bir iş adamıydı. Özel mülkiyet, kişisel girişimcilik konularında aşırı hassastı. Malumunuz Sovyet zihniyeti bunların karşısındaydı. Bu yüzden de Stalin ve komünizm Chamberlain'a olabilecek en uzak düşünce biçimiydi. Her türlü komünizme derinden bir nefreti vardı ve bu da Sovyetler Birliği ile tüm ilişkilerini kaçınılmaz olarak negatif anlamda etkiliyordu. Stalin ile herhangi bir anlaşmaya karşı isteksiz ama tam tersine Hitler ile bunu yapmaya son derece hevesliydi. İşte bu tutumu 1938 Mart'ındaki Anschluss ile İkinci Dünya Savaşı'nın koptuğu 1 Eylül 1939 arasında geçen 17 ay 20 günlük sürede meydana gelen olaylarda önemli bir rol oynadı. Şimdi gelelim Hitler'in çıkardığı bir başka gürültüye. Mart 1938'de bu herifin Avusturya'yı yutup ilhak etmesinden sonraki bir hafta içinde olayların gidişatı belli olmuştu. Artık hiç kimsenin şüphesi yoktu. Hitler'in Avusturya'dan sonra sıradaki hedefi Çekoslovakya'ydı. Ama tabii ki el aleme karşı Çekoslovakya'yı yalayıp yutacağım diyemeyeceği için postal bıyıklı elemanımız Çekoslovakya'nın batısını çevreleyen atnalı şeklindeki Sudetland veya Südetler bölgesi diyelim. Burada yaşayan 3 milyon Almanın Almanya'ya katılmalarının doğal bir hak olduğunu ileri sürecekti.
Bakın gençler, bu 3 milyon nüfus az buz bir rakam değil. Hele hele 1930'ların dünyasında çok daha büyük görünen bir rakam. Ve bu kadar milyon insanın kendi devletinin dışında yaşamak zorunda bırakılması, 1919'daki Versay Anlaşması'nı Almanya'ya dayatan batılı devlet adamlarının gerçek bir öküz olduğunun da ispatı. Artık ileriki yıllarda Versay diplomatik görüşmeleri hakkında bir seri geldiğinde bütün bu detayları anlatırım. Aslında bu Südetler dağlık bir bölgeydi ve Çekoslovakya'nın batı sınırlarının savunması için olmazsa olmaz bir yerdi. Ansiklopedik bir bilgi verecek olursak bölgedeki dağların ortalama yüksekliği yaklaşık 800 ile 1200 metre arasında değişir. Bölgenin en yüksek dağı ise 1603 metre yüksekliğinde. Tamam, bunlar Himalaya dağları gibi değiller ama gene de Çekoslovakya'nın geri kalanının tabak gibi düz olduğunu göz önüne aldığımızda en hafif bir yükselti bile Çekoslovakya'nın savunması için hayati önemdeydi. Üstelik 1918'de bağımsızlığını kazandıktan sonra Çekoslovak hükümeti buraya büyük bir savunma hattı da inşa etmişti. Bölge güçlü ve modern savunma yapılarıyla donatılmıştı. Nazilerin cesaretlendirmesiyle Südet Almanları bir süredir anavatana dönmek için seslerini yükseltip duruyorlardı. Hitler Avusturya'yı kolayca aldıktan hemen sonra Çekoslovakya'ya baskı yapmaya, bu bölgenin ve burada yaşayan Alman nüfusun anavatana katılması için Çekoslovakya'yı sıkıştırmaya başladı. Südetler elden gittiğinde Çekoslovakya savunmasız kalacak ve Hitler'in ülkenin geri kalanını da ele geçirmesi an meselesi olacaktı. Bu da onun doğuya, yani Sovyetler Birliği'ne doğru atacağı bir sonraki adım anlamına geliyordu. Hitler'in gözünü Çekoslovakya'ya dikmesi Stalin'i ciddi bir şekilde endişelendirdi ve hemen harekete geçti. Önce 17 Mart'ta Dışişleri Bakanı Litvinov, İngiltere, Fransa ve Amerika Birleşik Devletleri'ne çağrıda bulundu. Hep birlikte Hitler'e karşı ortak bir harekat planı oluşturmamız şart dedi. Ama Litvinov'un çağrısına kulak asan olmadı. Bir kere Amerikalılar Avrupa'daki çatışmalara yeniden bulaşmak istemiyorlardı. Hala ekonomik krizden kurtulmaya çalışıyorlar. Avrupa'da bir yerlerde gene başımızı belaya sokmayalım diyorlardı. Fransızlar desen onlar da kendi iç siyasi sorunlarıyla uğraşıyordu. Fransız 3. Cumhuriyeti 1930'lar boyunca nitelikli, işbilir, etkili, gözü pek devlet adamı yetiştirememişti. İngiltere Başbakanı Chamberlain ise aman Hitler'i kızdırmayalım, başımızı belaya sokmayalım, en kötü barış en iyi savaştan iyidir kafasını yaşıyordu. Dolayısıyla Litvinov'dan gelen öneriyi bu plan işlemez kardeşim diyerek reddetti. Burada hemen bir parantez açayım. Chamberlain korkak, tırsak, kaçak göçek bir adam değildi. Savaştan olabildiğince kaçınmak istiyordu ama kaçınılmaz noktaya gelindiğinde savaştan çekinecek bir adam da değildi. Ama az önce yukarıda değindim. Böyle gümbürtülü zamanlarda büyük bir devleti yönetecek büyük lider kumaşından da yoksundu. Kapansın şimdi parantez. Chamberlain 20 Mart'ta kız kardeşine yazdığı mektupta sadece haritaya baksak büyük resmi göreceğiz. Almanya gerçekten de Çekoslovakya'ya girmek istese ne Fransa'nın ne de bizim yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Almanları askeri olarak engelleyebilecek durumda değiliz. İşte tam da bu yüzden Çekoslovakya'ya herhangi bir güvence vermek fikrinden vazgeçtim. Fransa'nın Çekoslovakya ile yapılmış bir anlaşması ve bu ülkeyle ilgili yükümlülükleri var.
Fransızlar Çekoslovakya'ya yardıma gitmek istese bile bize, yani İngiltere'ye bakacaktır. Ancak Fransa'ya bu konuda güvence vermek durumunda değilim. Yani adam haritaya şöyle bir bakmış, bu iş yaş kardeşim, biz ha deyip Çekoslovakya'ya yardıma gidene kadar Almanlar yutar oraları demeye getirmiş. Bu fikrini sadece kız kardeşine yazmamıştı. Birkaç gün sonra, yani 24 Mart'ta benzer görüşleri İngiliz Avam Karaması'nda da ama çok daha diplomatik ve resmi bir dille tekrar etti. Litvinov'un Hitler'i durdurmak için bir şeyler yapalım önerisine cevaben şunları söyledi. Majestelerinin hükümeti, Sovyet hükümetinin önerdiği tarzda bir hareketin dolaylı ama kaçınılmaz olarak sadece belirli ülkelerin bir araya gelip kendi aralarında kapalı gruplar oluşturmasına yol açacağını düşünmektedir. Bu da Avrupa'da barış umutlarını zedeleyecek bir gelişme olur. Yani diyor ki, biz bir grup olarak olaya müdahil olursak Almanya'da başka ülkelerle gruplaşmalara başlar, o zaman da bir savaşın kopması kaçınılmaz olur. Uzun lafın kısası sokak ağzıyla söylersek, bize ne ya Çekoslovakya'dan demeye getiriyordu. Hitler için bu mesaj, körün istediği bir göz, Allah verdi iki göz anlamına geliyordu. Tamamdı, İngilizler melül melül bakacaklar, üstelik Fransızlar da engelleyeceklerdi. İngilizlerin bu pasif tutumu Hitler'i daha da cesaretlendirdi ve planlarını işletmeye devam etti. Chamberlain'ın Avam Kamarası'ndaki konuşmasından şöyle bir ay kadar sonra 21 Nisan'da General Keitel'i makamına çağırdı. Bir yıl önce Operation Green adını verdiğimiz Çekoslovakya'nın işgal planını yapmıştık. Şimdi o planı tozlu raflardan indirin, yeniden güncelleyin emrini verdi. Keitel bu görüşmeye günlüğüne kaydetti. Führer her zamanki gibi aklından geçenleri yüksek sesle bağıra çağıra anlattı. Bu mesele er ya da geç çözülecek dedi. Mesele sadece Südetleri ele geçirmek değil, Çekoslovakya'yı ilerideki büyük hesaplaşma için bir sıçrama tahtası olarak kullanmaktı. Jeostratejik açıdan Çekoslovakya'ya ihtiyacımız var diyorlardı. Hitler'in burada büyük hesaplaşmadan kastı Birinci Dünya Savaşı sonunda Almanya'dan toprak elde etmiş olan Polonya falan değildi. Sovyetler Birliği'nin ta kendisiydi. Hitler'in öngörüsüne göre şayet Çekoslovakya'yı ele geçirmezlerse ileride Sovyetler Birliği ama öyle ama böyle Çekoslovakya'ya çökebilir, oradan Almanya'nın kalbine kadar ilerleyebilirdi. Şimdi burada yeri gelmişken not olarak ekleyeyim. Çekoslovakya ile Sovyetler Birliği arasında 1935'te yapılmış bir anlaşma vardı. Şayet Çekoslovakya'nın toprak bütünlüğü tehlikeye girerse Bolşevik yoldaşlar yardıma koşacaktı. Yani Kızıl Ordu askerleri bu anlaşmayı bahane ederek Çekoslovakya üzerinden Almanya sınırına askeri yığınak yapabilirlerdi. İşte buna izin verilmemeliydi. Hitler, Operation Green planını yeniden raftan indirdikten sonra gitti, Almanya'nın Fransa sınırı boyunca uzanan savunma amaçlı Siegfried hattı inşasının hızlandırılmasını emretti. 18 ay içinde aralarında büyük kaleler ve küçük sığınakların da bulunduğu 10.000 beton yapının tamamlanması emrini verdi. Peki Almanya'nın zaten kıt olan kaynaklarını neden Batı duvarı inşası için harcıyordu bu adam? Çünkü batıya doğru saldırma planı hiç yoktu. Onun için varsa yoksa doğuda bir savaş hayali vardı. Herifin tek amacı doğuda bir yerlerde savaşırken arkasını, yani batı cephesini sağlam tutmaktı.
Ancak Çekler savaşmadan teslim olmaya niyetli değildi. Orduları küçüktü küçük olmasına ama oldukça da etkili ve iyi donanımlıydı. Sebebi de basitti. Çünkü Çek silah sanayisi Orta Avrupa'nın en gelişmişiydi. Başta dev Skoda fabrikası olmak üzere dünyanın en modern, en etkili silahlarını üretiyordu. Açıkçası Hitler Südet bölgesini ne kadar istiyorduysa en az onun kadar da bu Çek sanayisinin üstüne konmak istiyordu. Belki de Südetlerden daha çok bu silah sanayisi ona lazımdı desek çok da abartmış olmayız. Hitler'in Südetleri ele geçirme planlarını Çekler etkili istihbarat ağları sayesinde öğrenmişler. Daha General Keitel Operation Green planlarını Berghof'ta güya Hitler'e gizlice sunduğu gün Çek yöneticileri ordunun kısmi seferberliğini emretmişlerdi. Tarih 20 Mayıs 1938. Çeklerin seferberliği, ardından İngiltere, Fransa ve Sovyetler Birliği'nden gelen yoğun baskılar derken Hitler geçici olarak geri adım atmak zorunda kaldı. Yok vallahi ne saldırı planı dedi. Her şeyi inkar etti. Zaten Çekoslovakya'ya saldırmaya da ne askeri olarak hazırdı ne de Alman kamuoyu tam olarak buna hazırlanmıştı. Şöyle bir hafta kadar öfkesinden kudurup durduktan sonra Başbakanlık binasında en üst düzey askeri ve siyasi kadroyu topladı. Bu herif konuşmaya başladı mı susmak bilmiyordu. Hiç de şaşırtıcı olmayan bir şekilde askeri ve mülki erkana 3 saat süren bir konuşma yaptı. Ama tek bir şey söyledi. Çekoslovakya'nın Avrupa haritasından silinmesi benim kesin ve sarsılmaz kararımdır. Bunu dedi de başka bir şey de söylemedi. Diğer bütün söyledikleri bu mevzu etrafında dönen şeylerdi. Operation Green tam olarak ne zaman başlayacaktı? Bunu da söylemedi. Ama dedi, bütün hazırlıklarınızı 1 Ekim'e kadar tamamlayın. 1938 yılının yaz ayları boyunca Çekoslovakya üzerindeki baskıyı arttırdıkça arttırdı. Südet Almanlarını bahane ederek ortamı sürekli olarak gerdi de gerdi. Bitmek bilmeyen konuşmalar yaptı. Çekleri ve Çek liderlerini yerden yere vurdu. Alman birliklerini sınır boyunca yığdı. Aslında yaptığı tatbikat bahanesiyle gözdağı vermekti. En küçük bir olay bile abartıldı, büyütüldü, köpürtüldükçe köpürtüldü. O bunları yapa dursun, İngiltere'nin tepkisi gene zayıftı. Çeklere Almanya'ya taviz vermeye hazır olun diyorlardı. İngilizlerin desteğini istiyorsanız makul davranacaksınız, ortamı germeyeceksiniz, Hitler'e bahane mahane de vermeyeceksiniz falan da diyorlardı. İşte buna zayıf tepki değil, bildiğin ihanet denir. İngilizler hiç kimseye değilse bile kendilerine ihanet etmişlerdi. 1919'da Almanlara Versay Anlaşması'nı dayatanlar, Avrupa haritasını yeniden çizenler onlardı. Daha attıkları imzanın mürekkebi kurumadan koskoca köklü bir milleti yamyamın önüne yem diye atıyorlardı. Berlin'deki İngiliz Büyükelçisi Sir Neville Henderson 22 Temmuz'da Almanya, Fransa, İngiltere ve İtalya'nın bir dörtlü konferans toplayarak meseleye çözüm getirmesini önerdi. Masada Çekoslovakya'nın hayatı ve bedensel bütünlüğü tartışılacaktı ama Çekoslovak devlet adamları konferansa çağrılmayacaktı. Alçaklığın kitabını yazabilir misin Abidin diye sorsalar bu olayı örnek diye gösterebilirsiniz. Ama Başbakan Chamberlain bu öneriyi buruşturup bir kenara attı. Sebebi de diğer güçlerin böyle bir konferanstan dışlanmasının mümkün olamayacağıydı. Diğer güçlerden kastı tabii ki Sovyetler Birliği'ydi. Doğru bir fikir miydi? Evet, doğruydu.
Ancak Çeklerin görüşmelerden dışlanmasının alçaklığı da orta yerde duruyordu. Şimdi düşünün gençler. Çin, Rusya, Japonya, Avustralya falan bir araya gelmişler, kafa kafaya vermişler. Türkiye'den biraz toprak alıp Rusya'ya verelim diyorlar ve sizi çağırmıyorlar. Biraz empati yapın diye söylüyorum. Her ne kadar Chamberlain konferans fikrini benimsemediyse de dönemin önemli devlet adamlarından Lord Walter Runciman'ı Çekoslovakya'ya gönderdi. Runciman'ın görünüşteki görevi meseleyi yerinde incelemek ve Çeklerle Südet Almanları arasında arabuluculuk yapmaktı. Aslında arabuluculuk dediği Çeklere Hitler'in taleplerini kabul ettirmeye çalışmaktı. Yani adam oraya Çeklere aklınızı başınıza alın demeye gelmişti. Eylül ayına geldiğimizde krizin şiddeti artık iyice yükselmiştir. Bu anda bile ne İngiltere ne de Fransa, Litvinov'un, yani daha doğrusu Stalin'in bir olalım diri olalım hep beraber Hitler'e direnelim çağrılarını dinlemeye niyetliydi. Daha da kötüsü İngiliz ve Fransız devlet adamlarında bir koordinasyon yoktu. Birbirleriyle çelişen açıklamalar yapıyorlardı. Kah yeri geliyor Çekoslovakya'yı savunacaklarını söylüyorlar, kah yeri geliyor Südetler meselesi bir savaş sebebi olmamalı diyorlardı. Aynı anda da Çekler Batı'nın baskısıyla Hitler'in güdümündeki Südet Almanlarının taleplerini teker teker kabul ediyorlardı. Denilene göre Çekler sunulan şartların %90'ını kabul etmişlerdi. Ama ne zaman anlaşmanın imzalanması için bir araya gelinse, Südet Almanlarının temsilcileri bir bahane uydurarak anlaşmayı imzalamaya yanaşmayıp masayı devirip duruyorlardı. Çünkü kendilerine Berlin'den gelen emirler böyleydi. Tabi arada saldırgan, şiddet dozu yüksek gösteriler yapıyorlardı. Çek polisi de bu olaylara müdahale ediyor, bu da Nazi basınında şişirildikçe şişiriliyordu. Bir kişi yaralansa 100 kişi işkence görmüş, hapse tıkılmış gibi haberler yapıyorlardı. Bu hem Alman kamuoyunu olası bir savaşa, yani ırktaşlarını korumak, kurtarmak için yapacakları bir savaşa hazırlama kampanyasıydı, hem de Batı'ya vallahi bu işin sonu kötü görünüyor mesajıydı. Bu arada Stalin de boş durmuyordu. Sovyet diplomatlar Çeklere desteğe hazır olduklarını hiç durmaksızın vurguladılar. Gerçekten de Stalin, Hitler'i daha o zaman durdurmak için savaşa hazırdı. Ama hazır olmadığı şey bu işi tek başına yapmaktı. Daha doğrusu buna tam olarak karar veremiyordu. Haritaya bakarsanız anlayacaksınız. Çekoslovakya ile Sovyet Rusya arasında ortak bir sınır yok. Arada Polonya ve Romanya var. Bu iki ülkenin işbirliği olmadan Çeklere hangi askeri yardımı ne kadar verebilirdi ki Ruslar? Peki bu iki ülke, yani Romanya ve Polonya, Stalin'in kendi topraklarından yüz binlerce Kızıl Ordu askerini geçirip Çeklerin yardımına koşmasına izin verir miydi? 1919 ve 1920 yıllarında her iki ülkenin de Rusya'dan toprak aldığını bilirseniz izin vermeyeceklerini tahmin edebilirsiniz. Hem Romanya hem de Polonya, ama daha büyük ölçüde Polonya, Stalin'e ve Bolşeviklere derin hem de çok derin bir şüpheyle bakıyordu. Polonya'nınki şüpheden de fazlasıydı. İliğine kemiğine kadar Ruslardan nefret ediyordu. Ama engellere ve olumsuzluklara rağmen Sovyet diplomatları boş durmuyorlardı tabii ki.
2 Eylül'de Fransızlara giderek iki ülkenin genelkurmay heyetleri bir araya gelsin, ortak bir askeri planlama yapsın dediler. Orada da durmadılar. Südet krizini hala bir halt olduğunu sandıkları Milletler Cemiyeti'ne taşıdılar. Gene 2 Eylül'de Stalin, Çekoslovakya Devlet Başkanı Edvard Beneş'e haber gönderdi. Eğer Almanya saldırırsa Fransa yardım etmese bile Sovyetler tek başlarına Çeklere askeri destek verecek sözünü verdi. Tam da o günlerde Hitler generallerine 27 Eylül'de Çekoslovakya'ya saldırıyoruz arkadaşlar emrini gönderdi. O andan sonra da işler zıvanadan çıkmaya başladı. Önce Hitler 13 Eylül'de Nürnberg'deki Nazi Partisi mitinginde bir konuşma yaptı. Artık orada her ne dediyse bu cenabet herif konuşmanın hemen ardından Südet bölgesinde isyanlar başladı. Çek hükümeti sıkı yönetimi ilan etti, savaş koptu kopuyordu.